Ve işte o an geldi. Hitap edeceğimiz zaman. Hitabet sanatı eğitimiyle devam ediyoruz. Şimdi takdim ediliyorsunuz. Dikkatle dinleyin. Çünkü bazen sizi sunan kişi biraz yanlış, biraz abartı, biraz eksik şeyler söyleyebilir. Burayı dinleyin ha, heyecanlanmayın. Çünkü bunları nazikçe düzeltme ya da ekleme yapmanız gerekiyor olabilir. Çoğu zaman da düzeltirsiniz. Bazen espri de yaparsınız. Vay be, beni nasıl anlattınız, ben beni unutmuşum falan gibi espriler de yapabilirsiniz. Ne yapın? Takdim edildiğiniz andan itibaren hemen kalkıyorsunuz. Tabii böyle koşarak falan da değil ama biraz daha hızlı hareket edin. Çünkü neden? Dinamik olduğunuzu görsünler. Dinamik olun yani. Ve ne var? Sahneye çıktığınızda da böyle hemen başlamayın yani. Biraz böyle sessizce bekleyin. Dinleyicileri izleyin, göz teması kurun. Orada ben genelde oyalanırım mesela, işte bir kalemle, kağıtla, suyla böyle bir düzen yaparım. Kendi nizamımı falan ayarlarım. Böyle iki üç saniye insanların beni de seyretmelerini beklerim aslında. Çünkü onlar da hemen konuşursan siz de seyredemezler. Şöyle boyunuza posunuza bir baksınlar, bir sindirsinler. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Sahneye çıktığınız andan itibaren, yani konuşmaya başladığınız bu ilk birkaç dakika içerisinde çoğu zaman dinleyici gerçekten sizinle ilgili bir fikre varıyor. Yani ne demek bu? Çoğu zaman sizi birilerine benzetmeye çalışıyorlar. Dinleyip dinlemeyeceklerine aslında bakıyorlar. Hani ne kadar ilginç olduğunuz, ne neler söylediğiniz, aslında bunlar çok önemli. O yüzden hani konuşmaya başladığınız andan itibaren özenle bunları yapmanız gerekiyor. Ve ilk girişlerde etkileyici bir giriş yapmanız çok önemli. Dikkatlerini çekmeniz lazım yani. Bir attraction olması lazım. Ne yapabilirsiniz? Şok bir sistem kullanabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Çeşitli alıntılarla başlayabilirsiniz burada. İşte şok, <laughs> yani ne denir? Nasıl bir şok uygulayabilirsiniz? Ben size şöyle söyleyeyim mesela. Bence siz buraya boşuna geldiniz falan gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Bu şok edebilir. Bence değişik en azından. Ya da şöyle bir şey, ya burada anlatacağım şeylerin çoğu çok kıymetli ama hiçbiriniz uygulamayacaksınız. Şimdi size hayatın sırrını vereceğim falan gibi. Biraz saçmalıyor olabilirim şu anda ama yani işte şok edici bir şey olacak. Yani şu anda sizi şok edemiyorum ama ne var, siz birilerini şok edebilirsiniz. Ne yaparsınız? Hikaye anlatabilirsiniz. Bir metaforla başlayabilirsiniz, değil mi? Böyle etkileyici, duygusal bir hikayeyle ya da heyecanlı bir hikayeyle başlayabilirsiniz. Bir dikkat çekeceksiniz. Konuyla ilgili bilgi verin. Ne anlatacaksınız? Genel olarak nelerden bahsedeceksiniz? Bunlarla ilgili bilgiler verin. Bu konuşmaların neler, nasıl bir fayda sağlayacağı, onların ne açıdan işine yarayacağı ile ilgili kısımlara odaklanın. Bir fayda varsa o faydaları onlara anlatın. Yani bu konuşma ile birlikte ne fayda sağlayacaklar? Bundan onlara bahsedin. Neden? Çünkü insanlar faydayı severler. Fayda Faydalanacakları şeylere odaklanırlar. Dikkatli bir şekilde sizi dinlemek için onlara biraz daha aslında rüşvet vermeniz gerekiyor bu anlamda. Yani bunları öğreneceksiniz, dinlerseniz iyi olurdu aslında demiş oluyorsunuz başlangıç anında girişte. Konuşma süresi nasıl gidecek? Bir sonraki derste de detaylı buna gireceğim konuşma sürecinde. Bu dersimizde neden bahsettik arkadaşlar? Dikkat çekerek giriyoruz. Hikaye anlatabiliriz, şok yapabiliriz, alıntılar kullanabiliriz, soru sorarak girebiliriz. Bilgi vereceğiz. Ne anlatacağımızla ilgili, fayda sağlama ile ilgili bir şey ortaya koyacağız. Bu size ne fayda sağlayacak ve karşı tarafa güven veren, yani beni dinleyeceksiniz, iki saatinizi bana harcayacaksınız ama bunlar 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 olacak diye giriş yapacaksınız ve girişte etkili bir şekilde sizin hakkınızda karar verenlere güzel şeyler söylemiş olacaksınız. Bir sonraki dersimizde karar aşamasından sonra artık insanlar sizi dinleyecek. E nasıl geçecek onları konuşacağız. Yani konuşma sürecimiz nasıl olacak? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.